Ferit Çakır, teşekkür ediyoruz. Efendim devam edelim. Şimdi bir sene önce hayatımıza giren bir kabus. Ne demişti Kanuni Sultan Süleyman? Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Başımıza gelen bu felaketle birlikte aslında bütün gündemimiz değişti. Elbette biliyoruz ki o felaket bittiğinde herkes kendi gündemlerine dönecek. Hatta felaketle birlikte bile zaman zaman pek çok şeyi yaşadık, tecrübe ettik. Covid-19 salgınında tarihi günler yaşıyoruz. İlk defa aşı bu kadar hızlı bulundu. Yani daha önce en kolay bulunan aşı kaba kulak aşısı 4 senede bulunmuştu. Şimdi bir sene içerisinde aşı üretildi. İngiltere 8 Aralık'ta toplu aşılamaya başladı. 2 kişide alerjik reaksiyon görüldü. Sağlık yetkililerinden bir uyarı var. Alerjisi olanlar şimdilik aşı yaptırmasın uyarısı, çağrısı. Bunların hepsini konuşacağız. Ama bugün gözler bir yandan da Amerika Birleşik Devletleri'nde. Zira orada da toplu aşılama bugün başlayacak. Gidelim Amerika'ya. Ali Çınar konuğumuz. Ali Çınar, hoş geldiniz yayınımıza. Washington'da Ne zaman başlıyor?
Hoş bulduk Mehmet Akif Bey.
Amerika'da başladı mı? Kaç aşamada yapılacak? Öncelik kimlerde? Bu alerji uyarısı dikkate alındı mı? Konuşuluyor mu Amerika'da? Buyurunuz.
Evet, Pfizer dün Michigan'daki depolama merkezinden dağıtıma başladı. Yakın eyaletlere karayoluyla, uzak olan yerlere de hava yoluyla dağıtım sevkiyatı yapıldı ve çok dikkatlice yapıldığını belirtmekte fayda var. Bugün itibariyle belli yerlerde aşılamanın başlayacağı söyleniyor. Öncelikli olarak hastanelerde ve eczanelerde, bazı eczanelerde uygun olacak. Ama öncelikle sağlık çalışanları 21 milyon ve 3 milyon da yaşlı bakım evlerinde olan insanlara uygulanacağı belirtiliyor. Tabii ki resmi yetkililer çok yakın şekilde bu aşı dağıtımı ve sevkiyatını takip ettiler. Hatta sevkiyatlarda GPS yüklenerek sevkiyatın tam olarak yapıldığını, ne zaman hastanelere ulaştığı ile ilgili de çok sistematik bir dağıtım yapıldığını söylemekte fayda var. Tabii CDC Hastalık ve Bulaşıcı Merkezi de bir uyarıda bulunarak sizin de dediğiniz gibi alerjisi olanların kesinlikle aşı yaptırmaması konusunda da bir yazılı açıklama yaptı. O tabii ki aşı yaptıracakların ve hastanede ve eczanelerde bu uyarının da yapılacağı dikkate alınıyor. Tabii kimler olacağını söyledim ama burada eyaletlerdeki öncelikle kime olacağı da önemli. Çünkü hastanelerde, New York örneğin mesela çok hastane var ama her hastaneye hemen gitmeyecek. Çarşambaya kadar Amerika genelinde 600 tane noktada aşının uygun olacağı söyleniyor. Tabii peyderpey bu yıl sonuna kadar 20 milyona Amerikalı'nın aşı yaptıracağı ve Mart içinde de 100 milyon insanın aşı olma imkanının olacağı belirtiliyor.
Yani Mart'a kadar 100 milyon kişi aşı vurulmuş olacak ilk Dozu alacaklar değil mi?
Yani normalde şu anda bu hafta ilk aşı dozu alacaklar. 2 hafta sonra ikinci dozu alacaklar.
İkinci doz.
Evet.
Mart'ta tamamen iki doz aşı 100 milyon bitecek gibi mi planlandı Amerika'da? Sokakta bir manzara var mı beklenen böyle sıra ya da nasıl sistem nasıl kuruldu? Buna dair bir şey paylaşılıyor mu? Trump'la Biden aşılanacak mı?
Şimdi çok erken saatler 6 olduğu için Washington DC'de daha aşılamak için bir hareketlilik yok. Tabii hastaneler de yeni yeni ulaşmaya başladı. Dün sevkiyat olduğu için biz de yakinen takip edeceğiz. Hatta bir hastaneye gitmeyi ben de planlıyorum gözlemlemek amacıyla. Ama Covid'den dolayı da bilhassa New York, Washington belli yerlerde iş yerleri kapalı. Yani insanlar çok tedirgin olduğu için bir kalabalıklık yok. Ama tabii ki Amerikalıların bilhassa dediğim gibi sağlık çalışanları ve bakım evlerinde bu aşılama bu hafta içinde olacak. Biden aşı olacak ama ne zaman olacağı net değil. Eski başkanlardan Bush, Clinton ve Obama'nın üçlü bir aşı yapması bekleniyor. Kamuoyunu teşvik anlamında. Trump'ın enteresan bir açıklaması oldu. Ben hemen yapacağım demedi. Zamanı gelince yapacağım dedi. Bu da enteresan. Hatta Beyaz Saray çalışanlarına aşılanması için bir öneri vardı. Onlar da zamanı gelince yapacak dedi. Yani Beyaz Saray'dakiler biraz bu işi alttan alıyorlar. Aslında örnek olmaları gerekiyor. Ama diğer eski başkanlar ve seçilmiş başkan aşılamayı yapacağını kamuoyunda açıkladı.